Drive'dan herkese merhaba. Bugün e, Mercedes Travego otobüs moduyla Yunanistan'da Rodos Adası'ndayız. Başındayız. E, şurada güzel bir yer var. Önce buraya uğrayacağız. Ondan sonra Rodos'ta şu benzinlikte videoyu bitiririz. Zaten kısa bir video olacak. Bir önceki videoda Iveco moduyla, yani yeni çıkan Iveco tırla e, Midilli Adası'nı gezmiştik. Bugün de Lüks Gümüşhane ile buraya tura geldik. Ee, araç kaplaması bana ait. Yani Lüks Gümüşhane'yi kaplamasını ben yaptım bu arabaya. İsteyene link paylaşıp gönderebilirim. Başlayalım. Aracımızı çalıştıralım. Sesi çok iyi abi ya. Kapımızı kapatalım. Araç dilim çeviremiyor ama Heavy Heavy Vehicle Türkiye grubuna ait. Böyle söyleyeyim ben. Gerçekten çok kaliteli bir araç modu. Zor durdu. Fren dibine bastım, zor durdu araba. İnşallah çok trafik olmaz. Abi insan otobüs sürünce böyle bir nazik kibar süresi geliyor ya. Gerçekçi süresi mi geliyor? Seviyorum otobüs kullanma oyunda. Otobüsün zevki ayrı ya. Direksiyon setin var. Yaslanıyorsun sırtına. Çayını kahveni alıyorsun. Oynuyorsun, sürüyorsun. İleride keskin bir viraj var. Işıklar da var. Viraj değil, direkt sağa döneceğiz. Sinyalimizi verelim biz. Rötarları açık unutmuşuz. Abi bu, bu otobüste de ikaz uyarı sistemi var. Kör nokta uyarı sistemi diyorlar yani. Yani kısacası engelleri gösteriyor diyor. Çarpma diyor. Araba geliyor diyor. Bir engel var diyor. Bir şeyler diyor yani. Dörde atalım aracımızı.
Yollar güzel. Yunanistan haritasını güzel yapmışlar. Hani gerçekten güzel yapmışlar. Yunanistan haritasını, D L C'sini. Greece D L C'yi. Şu an hoşuma gitti. altıya atalım. Devir düşük ama olsun, az yakıyor öyle işte. Şimdi bizim uğrayacağımız bir yer vardı. Oranın manzarası hoşuma gitti. Şunu sollayalım biz. Polis falan ama yapacak bir şey yok. Zaten sollamak da yasak aslında. Eliyle gidiyor. Ha, burada fotoğraf çekiliyor. Gerek yok, uğraşamam. Biz sağdan çıkacağız. Şuraya bayrakları da ekledim, Lüks Gümüşhane logosunu. Biz buraya gireceğiz. Biraz hızlı girdik. Fren tutmadı, kusura bakmayın. <laughs> Hep öyle oluyor zaten. Hiç fren tutmuyor. Bahane hep. Buraya bir girelim. Bak gene fren tut. Neyse, Allah'tan vurmadık fazla. Şuradan bir dönüş alalım biz. Biraz kötü dönüş aldık ya. Neyse. Şöyle sağ yapalım, kurtarır. Ya niye buradan uğraştım? Diğer taraftan girip dönebilirdim. Tek U çekip. Neyse. Şimdi buraya bir bakalım. Burası nasılmış? Ay, burada böyle şeyler akıyor. Şelale, ufak mini şelale. Yunanistan bayrağı. Avrupa Birliği bayrağı. Tekne falan filan, boş arazi. Manzara yapmışlar. iki üç motor insan koymuşlar. <laughs> Devam edelim. İşte Türkiye Road to Black Sea, Türkiye'ye devam ettirirlerse böyle detayları bekliyoruz. Nasip bakalım, hayırlısı. Şimdi Rodos diyor. Biz sağa döneceğiz. Soldan tır geliyor. Gelene kadar geçemeyiz. Bu gelene kadar geçerim ama. Kaldırıma çıktık. Az daha geniş alabilirdik. Şimdi biraz sanki şehir merkezine doğru giriyoruz gibi tabi. Bak şehir merkezi değil ya. Tutmaz fren, tutmayacak. Tutmayacak dedim. Az daha ileri git. Çok kötü yerde duruyorsun ya. Sen de haklısın. Önünde mesafe yok. Çok önemli değil.
Birazcık basalım otobüsümüzde ha. Diyeceğim de yol bitiyor. Aha burada da trafik var. Ne trafiği bu ya? Ben anlamadım ki. Trafik de kalabalık şey almadım yani. üçe aldım trafik ayarında. Onda da değil, üçe aldım. Ama yine trafik var. Tabii şimdi durmayacak biz. Şimdiden başlayalım freni basmaya. Lüks Gümüşhane. Gerçekte de zaten Lüks Gümüşhane'de böyle bir otobüs var. Aynısı plakası falan. Şu camda iki bin yirmi yazıyor. Ona kadar aynı logolar falan. Yani şu Wi-Fi yazısı sağ kapının orada. Arkada Allah korusun yazısı, iki bin yirmi yazısı. Şurada da Wi-Fi yazısı. Hepsi gerçekteki arabayla aynı yaptım. Belki şu sağ üstte falan fotoğrafını koyarım aracın. O da belki unutmazsam koyacağım. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Daha güzel günler olacak. Adım kadar eminim. Büyük de konuşmuyorum ama öyle düşünüyorum yani. Hedefim, planım öyle. Biz sağa geçelim abi. Sağa daha, sağ tarafta daha rahat oynuyoruz. Gidiyoruz. Sağa geçtim şimdi bak sağ taraf durmaya başladı. Zaten ileriden gideceğiz. Sola geçelim. Hmm, yol teke düşüyor. Allah'tan şimdiden geçtik. Daha güzel otobüs modları da gelecek. Şimdi otobüs modlarını farklı farklı gruplar yapan gruplar var. Mesela bu Heavy Vehicle Türkiye'ye ait. Mesela Oyuncuyuz bizim otobüs modları var. Onları da kullanacağız. Şimdi S C S Turkish Team var. Benim üyesi de olduğum grup. Onlar da böyle güzel araçlar yapıyor. Hatta bu makyajsız kasa Travego'lar falan böyle iki bin sekiz model. Hani öyle, öyle araçların da videosu gelecek. Hiç merak etmeyin. Kaliteli araçlar da gelecek yani. Beklemede kalın. Zaten o araçların büyük ihtimal dediğim S C S Turkish Team'in araçların videolarını ben çekeceğim. O grup hakkında da detaylı bahsederim size. Ben biraz yanlış girdim ama ya.
Olsun. Ya sağdan devam etsem şu sağ tarafa vurur muyum acaba? Vurmaz, devam et. Vurdu. İstop etti aracımız. Al işte. <laughs> Azıcık sağlı gelelim de. Aynadaki adama kaptırmayalım. Ben bu trafiği bekleyemem. Yalandan bekliyorlar. Burada benzinci var sağda. Nasıl tıpış tıpış yol alıyorum ama. Siz, sizle geçeceğim lan. Çok sinirlendim. <laughs> Aracı istop ettim. <laughs> Şu aradan girmemiz lazım. Ya arkadaş yürü daha işte ya. Ben sinirleniyorum böyle olaylara. Şu aradan gireriz. Şurada dururuz inşallah yola çıkmadan, neyse. Evet arkadaşlar, eee, güzel bir yolculuk oldu. Güzel sohbet muhabbet ettik. Tabii daha kaliteli içerikler gelecek zaman geçtikçe, alıştıkça. Kendinize bakın. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.